Yediğim haltları mı öğrendi acaba? Berk kendini kurtarmak için konuşursa biterim ben.
Ne oldu? Açmıyor mu Handan?
Aman her zamanki Handan işte. Kesin sessiz de duymuyor.
Firdevs, bu Kuzey bizim kızımızı niye üzüyor ha? Bak dün bayılmış kız. Şimdi de apar topar çıktı gitti evden.
Şşt, Naciye duyacak.
Ne yapayım? Duyarsa duysun. O Kuzey buraya gelecek, kızımı niye üzüyor anlatacak.
Ya Suat bir sakin olur musun?
Olamam. Hani evleniyordu bunlar? Anca gez toz. Biz neyiz burada? İskele babası.
Suat.
Hala Kuzey Efendi'nin anasını mı pışpışlayacağız biz burada? Ara şu Kuzey'i. Ara çabuk buraya gelsin.
Suat hemen celallenme. Bilmediğin şeyler var.
Neymiş benim bilmediğim? Benim bir tanecik kızım var. Onu kim üzerse doğduğuna pişman ederim.
Yeter ama artık Suat Bey. Senin biricik kızın varsa benim de bir tanecik oğlum var. Kuzey Handan'ı üzecek hiçbir şey yapmaz.
Ya Naciye abla, Suat öyle demek istemedi.
Kulaklarımla duydum ayol. Kuzey ne zaman isterseniz çıkıp karşınıza dikilir. Benim oğlum kimseden korkmaz.
Naciye Hanım, Kuzey yıllardır oyalıyor Handan'ı. Okuyacağım bekle, askere gideceğim bekle. Benim kızımın ömrü senin oğlunu beklemekle mi geçecek?
Ya Suat bir sakin olur musun?
Sakin ola ola bu hale geldi zaten. Hayır şimdi de Elif diye bir kız çıktı, evlilik yine rafa kalktı. Hayır Kuzey nikah için daha ne bekliyor acaba?
Benim oğlum bekliyorsa vardır bir bildiği. Bana müsaade, daha fazla duramayacağım.
Naciye abla! Naciye abla bir dur.
Mürüvvet abla, bir daha düşün. İşini bırakmana gerek yok.
Sağ ol Suat abi. İmzalayayım da bitsin bu iş. Hem artık yüz yüze bakamayız.
Niye bakamayacağız ki?
Yok, öyle öyle.
Ya bak, Firdevs de anladı hatasını. Gitti Yıldız'dan özür diledi. Gel he de vazgeç ha.
Eksik olma Suat abi.
100.000 lira borcu nasıl ödeyeceksin?
Firdevs, insanların suratlarına vur diye anlatmadım ben sana bunu. Öderler elbet. Üzme Mürüvvet ablamı.
Ha, öderler öderler. İş yok güç yok. Burada çalışsa en azından maaşından keserdik. Kıymetini bil Mürvet.
Kıymetimi mi?
Evet. Suat biraz önce müstakbel dünürünü kovmaktan beter etti. Yolladı evden. Sana da kibarlığı tuttu. Toz kondurmuyor.
Firdevs, o nasıl laf öyle ya?
Yalan mı? Efendim Didem. Ne olmuş Handan'a? Ay yine o Elif bir şey mi yaptı? Ne?
Ne oluyor Firdevs?
Firdevs sakin ol.
Handan? Handan'a araba çarpmış. Durumu ağırmış.
Ne?
Firdevs sakin ol.
Kızım!
Sakin ol. Sakin ol Firdevs, tamam.
Elif! Ne oldu kız?
Teyze bir şey oldu gibi, kötü bir şey oldu gibi.
Kız korkutma beni, yapma böyle.
Sanki Kuzey'e bir şey olmuş gibi hissediyorum.
Ay Allah korusun ya. Yani adam seni almaya gelmedi diye evham yapıyorsun. Kız illa başına bir şey mi gelecek? Yapma böyle tontişi. Efendim abla? Sen hala Handanlar'da mısın? Hadi at imzanı da gel. Ne?
Kuzey'e bir şey olmuş.
Tamam abla, tamam. Tamam.
Teyze söylesene, Kuzey'e mi bir şey olmuş?
Handan. Handan araba çarpmış. Durumu da çok ağırmış.
Ne? Teyze, durumu çok mu ağırmış Handan'ın?
Elif bir sakin ol ya. Ben de bilmiyorum durumunu.
Ya teyze nasıl sakin olayım Handan bu haldeyken? Kuzey de kesin o yüzden gelmedi.
Kesin.
Yoksa Kuzey Handan'a ayrılalım dedi de Handan arabanın önüne bilerek mi attı kendini? Canına mı kıydı benim yüzümden? Ya teyze bunların hepsi benim yüzümden mi?
Elif yeter. Saçmalama. Niye senin yüzünden olsun? Allah Allah. Handan sana bir sürü kötülük yapmadı mı? Kuzey tabii ki bunun hesabını soracaktı. Bana bak. Allah'ın sopası yok. Eden bulur. Senin yüzünden değil. Handan'ın başına ne geldiyse kendi ettikleri yüzünden geldi.
Ya teyze deme öyle, Allah korusun kimseye bir şey olmasın.
Ya tamam orası öyle de.
Ben hastaneye gidiyorum.
İyi tamam. Ben de Firdevs'lere gideyim. Ablama bir bakayım. Haberdar ederim seni. Elif. Dur. Telefonum. Abi kızım be.
Aa! Yıldız. Aa, sen nereden çıktın?
Ay abla gelmedin merak ettim.
Ay ne yapayım ya? Dar günde bırakmak olmazdı. Mecbur kaldım. Çıkart ayakkabılarını çıkart, kimse yok. Ay ne yapayım Yıldız ya? Kıza araba çarpmış. Durumu ağırmış.
Aa, ee?
Neyse ben geldiğimde Naciye buradaydı. Herhalde Handan'la Kuzey kavga etmiş. Suratı sirke satıyordu.
Allah Allah.
Vallahi Suat abiye de baktım suratı beş karış olunca ben ona yordum yani. Herhalde ben gelmeden önce kavga etmişler. Naciye Hanım çıktı gitti.
E söylüyorum sana aşık bu çocuk. Ayrılıp Handan'dan sana gelecek. Yoksa Kuzey onu bırakmasın diye arabanın önüne kendisini mi? Kesin öyle yaptı.
Bir şey mi dedin?
Yok abla ya. İnşallah iyileşir.
İnşallah. Hadi geç.
Kuzey Bozbey benim. Anladın mı? Bunu o küçük kafana sok.
Handan'a araba çarpmış. Durumu da çok ağırmış.
Allah'ım Handan'a benim yüzümden bir şey olmasın ne olur. O iyi olsun. Allah'ım ne olur.